Meltem, hoş geldin. Nasılsın?
Merhaba Onur, iyiyim. Sen nasılsın?
Ne olsun? Ne anlatıyoruz bugün? Neyi öğrenmek istiyor kullanıcılarımız?
Ee, bugün hızlı arama hakkında birkaç sorum olacak sana.
Tamam.
Hızlı arama nedir?
Hızlı arama, basit bir şekilde söylersek, kullanıcıların e, arayacakları numaraları bilmeden kendi sistemlerindeki farklı bir referans numarasıyla hızlı bir şekilde e, kendi kullanıcılarını aramasıdır. Yani kendi müşterilerini aramasıdır. Bunu aslında şöyle bir örnekle anlatırsam daha iyi olacak. Örnek veriyorum, kurye firması, e, kuryeyi götüren kargo, e, kuryeci arkadaş müşterinin numarasını bilmiyor. Bilmesine de gerek yok. Onun yerine işte yetmiş ikiyi tuşluyor. Hızlı aramadaki tanımladığı numarayı firmanın. Ondan sonra sipariş numarasını tuşluyor. Ee, biz onların sistemine soruyoruz. Diyoruz ki bu sipariş numarası kime ait? Onlar da bize bir cep telefonu veriyor. Tabii bunlar web servisle yapılıyor. Sonrasında biz o kurye arkadaşla o müşterisini konuşturuyoruz. E, temel olarak bu diyebiliriz. Basitçe.
Peki, teşekkürler. Ee, bir sorum daha olacak sana hızlı aramayla alakalı.
Tamam.
Hızlı arama için ne gerekiyor? Ee,
Şimdi hızlı arama için ne gerekiyor? Hmm. Yani bunu nasıl yapabilirler? Hızlı arama için ne gerekiyor? Şöyle, en başta <coughs> kusura bakma. Hızlı aramayı e, sonuçta biz e, yani kullanıcının o tuşladığı referans numarasının kodu ne olabilir? Bu sipariş numarası olabilir. Ne olabilir? İşte daire numarası olabilir. E, ne olabilir? Müşteri numarası olabilir veya emlak sektöründeyse ilan numarası olabilir. Karşı tarafın sunucularına, web servisine gönderiyoruz. Diyoruz ki şu nolu kullanıcı şu telefondan e, şu referans numarasıyla iletişime geçmek istiyor. O referans numarasının hangi numaraya ait olduğunu, yani bu mesela bir daire numarasıysa e, oradaki o dairedeki insanın e, telefon iletişim bilgisi lazım bize. Veya sipariş numarasıysa o siparişi veren müşterinin cep telefon numarası veya sabit hattı lazım. Bununla ilgili bir entegrasyon yapılması gerekiyor. Ee, sabit hat, yani hızlı arama için gerekli olan budur. İstersen bir ekran paylaşayım ben. Bunu böyle bir e, şeyle göstereyim nasıl olduğunu. Şimdi bizim e, geliştirme araçlarının altında dokümanlarda şu hızlı arama nedir ve nasıl yapılır bölümü var. Bakın, hızlı arama olduğu zaman biz şu verileri Karşı web servise gönderiyoruz. İşte şu numaradan şu kullanıcı şu tuşlamayı yaparak şu çağrı I D'si için bir talepte bulunmuş diyoruz. Karşı tarafın da bize şöyle bir, e, hangi numaranın aranacağıyla ilgili bir dönüş yapması lazım. Çok basit anlamda hızlı aramayı kullanmak için karşı tarafın, yani bizim müşterimizin, e, böyle bir web servis kodlaması lazım. Yani müşteri, kullanıcı özür diliyorum, bir iki üç dört beşi tuşladı. bir iki üç dört beş nolu dairedeki kişinin cebi bu. Güvenlik görevlisiyle bu cep numarasını ara ve bağla. Veya işte kurye bir iki üç dört beşi tuşladı. Bu kuryenin tuşladığı sipariş numarası bir iki üç dört beş, biz gönderiyoruz. Karşı taraf evet bunun müşterisi şu numara deyip bize dönüş yapması lazım. Böyle bir basit web servis tuşlanması gerekiyor. Ee, başka da yapılması gereken bir şey yok. Arayüzde de yeri ayarlar, hızlı aramaların altında burada yeni deyip bir adet yeni tanımlayabilirler. Buna bir iç hat numarası verecekler. Örnek veriyorum yetmiş iki. Bir isim verecekler. Örnek veriyorum daire numarası ile arama. Sonra kendi yazdıkları web servisin U R L'sini buraya yazmaları lazım. Bunu geliştirici ekipten öğrenecekler. Bir de okunacak bir anons. Mesela örnek veriyorum daire numarasını tuşlayın. Örnek veriyorum sipariş numarasını tuşlayın gibisinden. Kurye mesela bunu şöyle kullanacak. yetmiş ikiyi tuşlayacak. Diyecek ki sipariş numarasını tuşlayın anonsunu duyacak şuraya yüklenen. Ondan sonra sipariş numarasını tuşlayacak. Bizim servis tuşladığı sipariş numarasını ve kuryenin I D'si ile birlikte şunu ilgili web servise gönderecek. Web servis oradaki müşteri numarasını bize geri dönecek. Biz kuryeyi o numarayı arayıp bağlayacağız. Öz itibariyle bu şekilde diyebiliriz. Ben istersen, e, ekranı kapatayım şu anda. Biraz da örnek senaryolardan bahsedelim, e, Meltem. Yani nerelerde kullanılabilir, hangi sektörlerde?
Hı hı.
Mesela emlak sektöründe kullanılabilir bu gayrimenkulde. İki tane servis yapılabilir hızlı arama. Bir tanesi işte ev sahibine ulaşma veya ilan sahibine ulaşma, e, şeklinde olabilir. E, müşteri temsilcileri veya işte oradaki gayrimenkul danışmanları direkt ilanları tuşlayarak, e, oradaki o kiralamayı yapan kişilere veya evi satan kişilere ulaşabilir. Veya site yönetimlerinde olabilir bu. Güvenlik görevlileri daireleri aramak için daire numaralarını bilmesine ge-, şey, dairedeki kişilerin cep numaralarını bilmesine gerek yok. Ne yapabilirler? İşte yetmiş ikiyi tuşlar. Sonra daire numarasını tuşlayın gibi bir anons dinler. Ondan sonra tuşladıktan sonra, e, daire numarasındaki kişinin iletişim bilgisini biz alırız servisten. Onları ararız ve güvenlikle bağlarız. E, bu olabilir. Başka ne olabilir? Kurye sektöründen bahsettik. Aklıma gelen başka da bir şey yok. Ama temel olarak faydası daha kısa bir tuşlama yaparak, numarayı da gizleyerek kullanıcının ilgili yeri hızlı bir şekilde aramasını sağlamak. Hızlı arama bu işe yarıyor.
Peki, teşekkürler. Gayet açıklayıcı oldu.
Başka soru var mı?
Eee Benim sorularım bu kadar.
Tamam.
Eee, eğer, eee, izleyenlerimizin soruları olursa yorumlar kısmına yazabilirler.
Tamam. O zaman görüşmek üzere diyoruz.
Görüşmek üzere.